Merhabalar, Nefis Tarifler kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere harika bir tarifim var. Böyle yerken hem kek hem kurabiye kıvamında. İkisinin birleştiğini düşünün. Muhteşem bir lezzet çıktı ortaya arkadaşlar. Kesinlikle denemelisiniz diyorum. Çok değişik bir tarif ama herkesin sevebileceği türden bir tarif arkadaşlar. Mutlaka deneyin. Hiçbir zorluğu da yok. Şimdi dilerseniz gereken malzemelere geçelim. Her iki kurabiyemiz için de e, aynı ölçülerde tarif uygulayacağız. Sadece diğer hamurumuza kakao ekleyeceğiz renkli olması için. Gereken malzemeler iki adet yumurta, yani toplamda dört. Ama malzemeleri yarıya bölün. Yani bir kısmını beyaz yapacağız, bir kısmını kakaolu yapacağız. Dediğim gibi. Onun için tek hamurluk ben malzemeleri sizlere sayıyorum. iki adet yumurta, yarım, yarım su bardağı toz şeker, yarım çay bardağı sıvı yağ, yarım çay bardağı nişasta ve bir buçuk su bardağı un, una ihtiyacımız var. Diğer e, kakaolu hamurumuz için tıpatıp aynı ölçülerde aynı hamuru kullanacağız. Sadece fazlalık olarak üç yemek kaşığı kakao kullanacağız. Ve her hamurumuza birer tatlı kaşığı kabartma tozu ekleyeceğiz arkadaşlar. Bu tarifin pratikliği ise mikserle yapacak olmamız. İlk önce çırpma kabıma yumurtaları, şekeri, sıvı yağ, nişasta, kabartma tozunu alarak çırpmaya başlıyorum. İlk önce beyaz hamurumu yapmakla başlıyorum arkadaşlar. Böylelikle mikserimi yıkama derdi olmayacak yani. Sonradan direkt hemen kakaolu hamurumu çırpmaya başlayabilirim. Yumurtalara şeker, kabartma tozu, nişasta ve sıvı yağı ekledim. Ve gördüğünüz gibi toplamda bir, su, bir çay bardağı kadar ancak sıvı yağ kullanıyoruz her iki kurabiyemiz için. İnanılmaz kolay, az malzemeli bir tarif arkadaşlar. İçerisinde katı yağ yok. Mikserle güzelce çırpıyoruz. Güzelce çırptıktan sonra bir buçuk su bardağı olan unumu ekliyorum. Ve tekrar çırpıyorum mikserimle. Bu verdiğim ölçülerde yapın arkadaşlar. Kesinlikle daha fazla veya daha az eklemeyin. Tam kıvamında bir tariftir.
Güzelce tüm unlar karışana kadar mikserimle çırpıyorum güzelce. Kesinlikle hiç elde yoğurmanıza gerek yok. Zaten yapışkan bir kıvamı var. Kesinlikle elde yaparsanız toparlaması zor olur. Gayet yapışkan bir kıvamlı hamurumuz olacak. Birinci hamurumuz hazır. Şimdi kakaolu olanını yapıyorum. Yine aynı işlem. İlk önce kabartma tozu, şeker, yumurta, sıvı yağ ve nişasta. Buna kakaomu da ekliyorum üç yemek kaşığı kadar. Çırpıyorum. Homojen bir kıvam aldıktan sonra unumu ilave ediyorum. Bu kakaolu hamurumuzda kakaodan dolayı hamurumuz bir tık daha yoğun olmuş oldu arkadaşlar ama hiçbir sorun değil. Piştikten sonra hiçbir şekilde şekli vesaire bozulmadı. Gördüğünüz gibi diğer beyaz hamurumuza göre biraz daha böyle hamur kıvamında oldu, yani öyle diyeyim sizlere. Evet, artık her iki hamurum da hazır. Şimdi elimi hafif yağlayarak fındıktan az büyük, cevizden küçük yuvarlak kurabiyeler hazırlıyorum. Ve bir kakaolu bir sade olacak şekilde yan yana yağlı kağıt serdiğim tepsime diziyorum. Şekil olarak arkadaşlar dilediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Ben bugün yuvarlak yapmak istedim ama isterseniz şerit halinde yapabilirsiniz. Yani her türlü muazzam olacak bir tarif. Ben bugün bu şekilde yaptım ve yemesi de çok kolay oldu, pratik oldu. Yani çocuklar çok sevdi benim. Dediğim gibi lezzet olarak kekle kurabiye arasında harika bir lezzet yani. Gerçekten abartmıyorum. Bu kolaylığına rağmen sizler de bence hemen kalkın, yapın, deneyin derim. Çünkü malzemeler her evde olan malzemeler. Katı yağ bile yok içerisinde yani gördüğünüz gibi. Bu arada arkadaşlar sanırım YouTube'un güncellemesinden dolayı bazı arkadaşlara, çoğu aboneme daha doğrusu bildirimler gitmiyor ben video paylaştığım zaman. O yüzden bildirimlerinizi lütfen açıp tekrar deneyin demek istiyorum. Çünkü yani bu yakın çevremde de yani fark ettik. Ben video yüklediğim zaman bazen o da her videomda gitmiyor. Yani gitse bile iki üç saat sonra gidiyor bildirimler. O yüzden lütfen sizler de kontrol edin. Veya biliyorsunuz ben günlük hemen hemen bir video atıyorum. Günlük sizlerden ricam kanalıma bir uğrayıp video yüklediysem bir bakıp beğenip yorum bırakmanızı bekliyorum.
Sizler için küçük bir detay olabilir ama benim için çok büyük bir motivasyon kaynağı oluyor onlar. O yorumlarınızı görmek, okumak çok güzel destek veriyor benim için. Çünkü sonuçta ben de insanım. Bazen moralim bozuk olabiliyor veya hevesim kalmayabiliyor, yorgun olabiliyorum vesaire. Ama o yorumları okuyunca yüzümde bir tebessüm oluşuyor ve sizlere ne kadar teşekkür ettiğimi o an bir bilseniz, yani iyi ki varsınız diyorum. Yorumlarınızı bekliyorum, desteğinizi bekliyorum her zaman olduğu gibi. Kurabiyelerimi hazırladım bu arada, gördüğünüz gibi. Bu haliyle bile bence çok güzel oldular. Fırınımı yüz yetmiş beş dereceye açtım, ısındı. Fırına veriyorum. Benim fırınımda tam on beş dakikada pişti arkadaşlar. Üzeri beyaz kalacak şekilde pişiriyoruz. Dikkatli olun, kesinlikle fazla kızartmayın. O zaman sert olur. Benim fırınımda dediğim gibi on beş dakika yeterli oldu. Gördüğünüz gibi beyaz kalacak şekilde pişirdim ben. Fırından çıkınca hemen sıcağıyla ben üzerine bal döktüm biraz. Dilerseniz reçelin sulu kısmından da sürebilirsiniz. Ben bal sürdüm. Fırçayla yaydım. Zaten kurabiyelerimiz sıcak olduğu için balı anında eritti. Yani böyle sulandırdı diyeyim sizlere daha doğrusu. Bu şekilde fırçayla her yerine yaydım. Bu kurabiyemize ekstra bir yumuşaklık ve ekstra bir lezzet katacak arkadaşlar. Ama bunu kesinlikle sıcakken, yani fırından çıkınca hemen yapmalısınız. Evet, artık soğumaya bırakabilirim kurabiyelerimi. Şimdi size bir tanesini dilimleyip göstermek istiyorum. İnanın yok böyle bir lezzet. Yani biraz abarttığımın farkındayım ama mutlaka deneyin, bana hak vereceksiniz. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Şöyle kesip sizlere göstermek istiyorum. Muazzam yani gerçekten. Bir tanesini bölüp size iç kısmını da göstermek istiyorum. Yumuşaklığını umarım anlıyorsunuzdur. Kesinlikle denemeniz gereken bir tarif arkadaşlar. Umarım beğenerek izlemişsinizdir diyorum. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum ve henüz kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Bir dahaki tarifte, bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.